Up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I
Tamam. Eğer adam indirmeye bakak alırız zaten.
Kanka A açılıyor bak.
Savunmada rahat.
A açılıyor.
Aa açılanı vurak.
Tamam ben C'den bir ulti alıp gelirim.
Aynen açılan vuralım. Ben yine bir de bir smoke attım. Double door bakacağım.
Acımıyoruz.
Size A açılın ama. Kesin vurun.
Deadlock açılanı vur baba.
Hadi biraz hareket.
Sen çok açılma ama.
Sıkıntı yok. Adam A'da.
Helal.
Nerede? Öyle.
Yakar.
117 amına koyayım ya. 117.
Teşekkürler kankuş. Zorba hazır. Duman indi. Hadi eyvallah.
Öldü. Üste bu yol.
Helal.
Bravo.
Nerede söyle bana yerini.
Omen üstte.
Omun hemen hemen.
Hop yukarı.
Bir düşman kaldı.
Öldün çek.
Helal.
Boşuna yorulmasaydın keşke.
Güzel güzel.
Döndük döndük hadi.
Hadi gidelim. Ölmek için bizi bekliyorlar.
Abi Vandal'ın da skin olan var mı? Vandal'da, Phantom'da. Birim sende var mı?
Vallahi bende hiçbir şey yok.
Evet.
Tamam kanka. Yok yok al.
Sağ ol.
Öyle. Kanka önüne smoke atayım mı?
Kanka gerek yok.
Phoenix.
Ben bir flash atıp gireceğim. Adam da zaten büyük ihtimalle şey bakacak bana.
Gözlere dikkat.
Helal.
Öldü.
Kaçış yok.
Eşşoğlu eşek bana bir ulti attı.
Spike ortada düştü.
Amına koyayım ya. Canım kalmadı.
Olsun aldınız.
Dikkat.
Dikkat kanka. Dikkat ol.
Kanka girme girme.
Dur kanka.
Gözlere dikkat.
Ben geliyorum beyler.
Spike yerinde.
Kapıya bakıyorum ben.
Duman indi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Gözlerini kapatalım.
Helal lan.
Güzel güzel.
AFK mıydı o?
Hadi kanka.
Bir şey diyeceğim. B gidelim mi? Şimdi bu Deadlock'un duvarı var ya, bir de birimin molisi falan var. Çok rahat alırız bence.
O zaman ben B'den bir mid'den bakayım kanka. Zaten şey var bende.
Bak kanka.
Tamam.
Tamam.
Gel Deadlock gelsene. Deadlock.
Double'larına da ben bakıyorum. Tam double'larına ben bakıyorum.
Deadlock. Lan Deadlock gelsene.
Canlanın biraz gençler.
B gidelim.
Bak burası.
Shift.
Bak burası.
Bakmıyor mid'den hiç kimse.
Dolduruyorum.
Helal.
Helal.
Tamam abi öyle gel.
Gel gel, oradan girme, oradan girme.
Ha oynarız buradan gel. Arka side arkası.
Ne o?
B'de düşman görüldü.
Ya yapma ya.
Amına koyayım. İki side arkası.
Spike B'de düştü.
Yakar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim, nasıl yemedi o? Allah'ım. Neyse sıkıntı yok. Ha, ekonomi güzel. Şu anlık.
İnsan mı bilmem ama.
Bir daha beni dinlemeyin, tamam mı?
Ne oldu?
Ne desem gitmeyin.
Kanka hiç adam yok sandım vallahi, kusura bakma. İki side arkasıymış orospu çocukları. Gözükmüyorlardı. Şimdi ne yapalım? Ver taktiği.
Ver baba ver.
Ver baba.
Bakayım.
Yüzleri kızarsın.
Hadi A oynayalım.
Hadi.
Geldi A'ya. Shift ne mi?
Ya sikerim shift'ini.
A'da düşman görüldü. Dolduruyorum. Şaşkın uçuyor.
Benle gelin ama.
Vurdum.
Yakar.
Gözlerini kapatalım.
Gelin. He, şortta mısınız?
Duman atıyorum.
Kur.
Bak burası.
Hareketleri kısıtlandı.
Kuvvet işareti kurdum. Spike kuruldu. Dolduruyorum.
Burada var mı? Burada var mı?
Vardır.
Var bir tane.
Ya burada duvar varmış oğlum, niye demiyoruz ya?
Kanka şuraya gönder kanka.
Oğlum bize atma, bize atma.
Neyse.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Arka olabilir, ben arkaya bakıyorum.
Ama arka
Bak 5 saniye bekle, şeyim geldi.
Dikkat.
Orayı bir diye yaktık.
Yukarıda.
Pardon bro. Ultim hazır.
Öldü o. Patladı, kaç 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 kaç.
İyiyiz lan.
Easy easy.
Orospu çocuğu karşımda. OP bak. Onu düşürseniz iyi olur aslında ya. OP oynamaz.
Ah be, vuruyordum az daha. Allah
Teçhizat lazım.
Birim bana alır mısın canım benim? Seni çok seviyorum.
Ben iki spike atsana bana.
Gekko o zaman ben sana alayım kanka sat.
Ne?
Gekko sat da alayım ben sana. Para var onda.
Bana alabilecek var mı acaba?
Sağ olasın.
Bende de var. İsteyen varsa. Bakayım bende kaç var?
Hadi o zaman bir B double door travmalarımızı yenelim.
Heh, geliyorum.
Hadi. Deadlock girer girmez duvar kur, tamam.
Kanka dur, ulti atayım mı? Dur ben ulti atıyorum.
At at.
Bakalım burada adam var mı? Lan bir tane mi adam çıkmaz ya?
Abi öl artık oğlum.
Gel, gelin. Abi niye gelmiyorsunuz gözünüzü seveyim? Hani B'ye giriyorduk.
Hadi abi.
Av başladı. Hareketleri kısıtlandı. Spike B'de düştü.
Deadlock ulti at.
GG. Allah belanı versin, görmedim.
Sonlarına sürüklenecekler.
Duvarında kur artık.
Bir düşman kaldı. Kimse yok.
Ultim hazır.
Beyler kuracağınız mı?
Pingi sabit değil.
He.
Şöyle demli bir çayı hak ettik.
Ay, kötü gitmiyoruz ya, 8.
Siz sadece kağıt üzerinde yazan isimlerden ibaret değilsiniz.
Elimde alışmadı.
Birbirinizi kollayın.
Kardeşim. Evet. Evet, nerede?
Ultim var bak.
Şimdi bir C denememiz yok mu?
Bak ultim var. Bir dakika bir dakika.
C deneyelim.
Ultim var. Bak beni dinliyor musunuz?
Dinliyorum.
Dinliyoruz.
Abi gelin buradan B oynayalım. Ben side arkasını ultileyim. Direkt ama hızlı.
Tamam.
Ama bakın double door'dan değil.
Diğerinde C gerek.
Şuradan girelim. Deadlock sen de girer girmez solu veya sağı kapat.
Double door'dan değil, direkt önümüzden girelim.
Hadi Allah bismillah.
Bak.
Oynayın, ultileyeceğim ben arkayı.
Uç bakalım. Şurada biri var.
Ne görecekler ki?
Ultiledim arkayı. Oyna.
Hepsini
Oyna, vur, direkt vur.
Deadlock gel şurayı kapat. Şurayı.
Gözlere dikkat.
A atıyorum.
Arkada iki kişi var.
Bariyer yerleştirildi.
Dur.
Gözlere dikkat.
Geldi Neon. Neon geldi arkada. Abi Neon arkada.
İşin bitti.
Sova burada, sova. Bak ben biliyorum orospu çocuğunun burada olduğunu. Mid'de. Ben gösterme.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Arkan diye duydum. Yanlış duymuş olabilirim. Arkan diye duydum.
Gitti ya.
Deadlock bak. Base'deki sağ veya solu kapat dedim. Şurayı veya şurayı yani, anladın mı?
Aynen, girişi hiç kapatmıyor ama direkt midi kapatıyor.
Kötüleri vuruyoruz. Alın size taktik.
Hadi bir operatör tercih ettik.
C yapalım abi gel.
Tamam,
Ama orospu şey C'ye bakıyor bu arada OP ile.
Tamam, ben de OP.
Ben bir ellik side açamayacağım arkadaşlar. Lurk atacağım. Bir el sadece bir.
Girmek ya valla OP bakıyor.
OP tamam, bende de OP var kanka. Ben ölürsem girmeyin.
Tamam.
Sen C atayım mı?
Ben E'ye atacağım, sonra gireceğim.
Kaçıyor mu?
Yakar.
Beyler taktik. Taktik, hiç sakın aldanmayın. Kalın orada.
Ah, kızdım ama.
Gel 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 amına koyayım.
70 al al.
Sage burada, dikkat beyler.
Amına koyayım ya.
Yakar.
Ya beni niye şey yaptın amına?
Kanka o pompalı vardı.
Bitti gitti.
Gel. Gel aynı Oynayalım gel.
Amına Pusuyor pusuyor. Şey pusuyor.
Oyna oyna.
Bas bas bas.
Orospu ultisi var ama.
Zaten B'de. Koş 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 koş.
Biriniz direkt hemen çıksın bence ya.
Dur.
Ben hemen çıkabilirsin.
Ben short'ta bekleyeceğim, ultim var.
Bir düşman kaldı.
Helal.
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 Bir hayal kırıklığı daha. Bu yarının son turu.
Ya o adam var ya şu bey pazarı soda.
Para varsa harcamalı.
Orospu çocuğu 7-24 pusuyor ya.
Silah var.
Beyimsi.
Saldırın.
Direkt vuralım ya orayı.
Hadi beyler direkt A.
Dolduruyorum.
Tamam.
Kölleri sallıyorum.
Gözlerini kapatalım.
Helal.
Ne görecekler ki?
Kuvvet işareti burada.
Sıra sende.
Orada. Gelecek buraya, dikkat.
Bekle bekle.
Gücünü ufaklık.
Kaçış yok.
Tuttum tuttum tuttum.
A'da düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Heaven var.
Amına koyayım canım bitti. Kurun.
Dibine.
Dolduruyorum.
Kaçta heaven?
Duman indi.
Hareketleri kısıtlandı.
Öldü. Arka arka arka.
Tamam.
Göster gücünü
Ay, siktir lan.
Oynaman lazım, canım yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka biraz oyala yeter.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ultim hazır.
Tamam aldık.
Tek tabanca.
Helal lan sana.
Uğraştım.
Ananı avradını. Hop patladı. Ananı abi ya, olmadı bu.
Taraf değiştiriliyor.
Ya. Tur bitti tur zaten.
Katliam görmediysen işte böyle bir şey.
Ben Cem'e bakayım kanka. Sonra atacağım. Oynarlarsa yavaşlatırım yani. Gekko double baksana.
Soğuk pusma dersi vereceğiz şimdi. <laughs> Adam mı ya? Tamam. Kanka A'ya da ben bakıyorum bakalım. Infoyu veririm. Sesim geliyor değil mi?
Geliyor geliyor.
Tamam.
Gözlere dikkat.
C C.
Smoke geldi.
B.
Smoke geldi. Baya bir şey.
Hepsi kör lan, hepsi kör.
Geliyorum ben.
Kanka 2 vurdum ama.
Tamam geliyorum.
76 76 neon 71 de son.
Siktim alarını.
Hepsinin canı yerim. Hepsinin canı yerim.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Sova yarım, sova yarım, sova yarım.
Bekle bekle.
Arkaladın onu.
Gel lan buraya. <laughs> Ananı.
Ayakta kalan son.
Kanka yapma amına.
Hadi be, hadi be. Helal.
Oğlum.
Kanka gerek yok, yapmayın ya. Döner he. 8-4 amına koyayım.
Bir derin nefes alın.
Yük kalmadı.
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Phoenix bence 3K fazla, sen B veya C git.
Gekko. Gekko.
Efendim?
Gel C oyna kanka.
Ben C oynuyorum.
Yok oğlum, ben A'da kalıyorum. Siz C'ye gidin. C veya B.
Yok B.
A var mı?
A'da ses yok.
Gir.
Ne kuruyor?
B mi? B'de var mı?
Spike yerleştirildi.
Ses yapma.
Oğlum vursana da şu adam artık.
Bir tane vurdum. Side arkası. Pompalı.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Kanka önüne hemen.
Gözlerini kapatalım.
Ben çözüyorum.
Helal.
Bip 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 yeter be.
Dünyalarını karartalım.
Kanka. Yani herkes birerli dağılsın ya.
C bende.
Tamam.
Oğlum A'ya iki kişi lazım. A gelecekler.
Clove.
Büyük ihtimal.
Hey, deadlock deadlock deadlock. Git git kanka, B tut amına koyayım. E var ya. Direkt atarsın amına koyayım. Geç B tut.
Sarışın. Ne kadar komik bir maç ya.
Hadi.
Bura bura.
A mı? Geliyorum dostum.
Yok kanka.
De vardı bir tane öldü.
Yakar.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike A'da düştü.
Short.
A atıyorum.
Kanka beni
Oğlum biz bu maç en son 4-0'dı lan.
Aa 4-0 mı?
Onlar birer
Sayı vermemişiz adama.
Harbiden lan.
ve benim.
Oğlum bunların bacısını sikeriz. Bunlar kim ya?
Kolay da zaten. Bir de öyle sen 4-0 öyle yaptık. Ne oldu?
Sova az önce benden bir HS yedi. Bak. Babası anasına böyle vurmamıştır. Yemin ederim.
Sova var ya boş ya.
Kanka C C C C C.
Yakar.
Spike C'de düştü.
Şöyle.
Bir düşman kaldı.
Bela sal kanka be.
Tertemiz.
Pardon.
Bak iyi çaldım. İyi çaldım.
Aa,
Son sayı.
Aldıkları nefesi
Ama böyle olmaz şimdi ben 4 kill almam lazım seninle aynı olmak için.
Benim bela atmam lazım, MVP olmam lazım yoksa kendimi keserim.
Kullanıp da adam yakalayamadığım olmadı.
Dur ben bir ulti atayım ya, merak ettim ne yapabilecekler.
O zaman önüne smoke koydum.
<laughs>
Yaparım.
Yaparsın. Biliyorum.
Aha.
Hadi biraz hareket.
Aa aa.
Hayır. Hayır bakayım.
Amına koyayım.
Ya. Abo yok yok.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Aa tamam kaldırdı lan. Alırım, yetişirim belki.
Kuvvet işareti kur.
Ya abi adam normalde vurmaz var ya.
Bir düşman kaldı.
Lan burada burada. <laughs> Pusuyor arkamda.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyayım sağdayım.
Koş minik adam.
Sevinsin yetim.
Elinize sağlık beyler.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Kolaydı, güzeldi, elinize sağlık.
MVP'liği aldık ya.